Evet arkadaşlar. Bu biraz kısa bir video olacak. Şöyle biraz da fotoğraflarımı göstereceğim. Eskiden oyun oynarken çektiğim fotoğraflarım. Şöyle tıklayarak değiştirebilirim. Eskiden bunu çekmiştim. Şey, F C Mobile yani FIFA Mobile de Zidane var ya, daha oyuna yeni başlayanlar için söylüyorum. Zidane'ı bedavaya alabiliyorsunuz ama doksan iki değil. yetmiş iki ve ama bayağı o da iyi oynuyor tabii ki. Zidane alabiliyorsunuz. Yani normalde pazara hiç bakmadım ama pazarda satılmıyor diye biliyorum. Kilitli kart satılmıyor yazıyor üstünde. Mesela Ronaldinho hani günlük ödüllerde yedinci günde geliyor ya. O sanki satılmıyordu. O da satılmıyordu. Ondan karaktere girip kilidini açabiliyorsunuz ama o başka. O pazardaki satılma kilidini açmış, açmış olmuyor. Başka bir şeyin kilidini açmış oluyor. Şöyle şöyle. Bunları avatar düzenliyorum bu şeylerinde de. Dediğim gibi şey Icardi'yi falan bilmiyorum, alsanız mı almasanız mı? Yani bayağı bir ünlü ama şey bilmiyorum. Yani bazıları kötü oynuyor diyor, bazıları iyi oynuyor diyor. Ben şu anda Icardi'yi almadığım için bilemiyorum. Şu anda param yetmiyor çünkü. Benim nickime de katılabilirsiniz. Aslan Nick diye geçiyor. Şu anda başvuru olarak alıyorum ama yani başvuruya istediğiniz genelde şey yazabilirsiniz. Şu anda dört kişi falan yeter bence bana. Çünkü en az dört kişi olması lazım şampiyona gibi şeyde oluşturmak için. Yani bu video bu kadar. Biraz açıklama videosu oldu. Haydi hepinize bay bay. Bir daha, bir dahaki paylaştığım videoda görüşürüz.